Şimdi fotoğrafa baktım, gösterdim mi?
5, 6, 7.
Sabah alıyoruz.
Fotoğrafı ben bulamadım ki göstereyim.
Ben sattım.
1, 2, 3, 4.
Onun ihalesi yapılacak. Onu takip ediyoruz. Yerini falan müdürün bilgisi var.
Metin Bey şimdi müdürümden çağırdı.
Genel müdürüm şey amaçlı kullanabileceğimiz bir salon. Biz tabii bölgede taziye biliyoruz. Taziye genelde yoğunlukta biliyorsun. Ama şey olarak yani bu
İşbirliği halindeydi. Yani az.
özellikle toplu taşıma. Tabii öncelikle ben teşekkür ediyorum. Eğitim öğretim başladı. İkinci haftasını yaşıyoruz. Şimdi mahallelerimiz genişledi. 99 mahalle. Daha önce çok azdı biz tüm okulları. Şimdi ben merkezden başladım. Tüm okullarımızı ziyaret ediyoruz. Bugün de bizim kırsal en büyük mahallemiz ve en güzel mahallemiz. Akziyaret'in Ortaokulu Müdür Bey, muhtarımız, yine öğretmenlerimizle birlikte kurumumuzu ziyaret ettiler. Allah'ın izniyle biz toplumla iç içe olmayı hedefliyoruz. Eğitime de çok önem veriyoruz. İnşallah o mahallemize liseyi kavuşturacağız. Çünkü önemli, büyük bir mahalle. Nüfusu kalabalık ve toplama mahallesi. Etrafında da çok büyük çapta yerleşim yerlerimiz var, mahallelerimiz var. Onların da gençlerinin gelmesi suretiyle Akziyaret artık gerçekten bir lisenin kapasitesine ulaşmış durumda. İnşallah eğitim anlamında da bu yatırımı yaptıracağız oraya. Ben tekrar Müdür Bey'in şahsında tüm öğretmenlerimizi hem başarılar diliyorum hem teşekkür ediyorum. Kurumumuza şeref vermişler. Biz de çocuklarımızı, gençlerimizi onlara emanet ediyoruz. İnşallah onların elinde güzel bir şekilde şekillenir diyorum. İlgili şey yapıldı. Biz kullanılmayan